Washington'dan herkese selamlar. Şu an bağırıyorum müzikten ötürü, kusura bakmayın. Şöyle göstermek istiyorum. TASC'ın organize ettiği 24 Nisan sözde Ermeni soykırımını protesto etmek için Washington DC'de Büyükelçiliğimizin rezidansının önünde toplandık. Daha da otobüsler gelmeye devam edecek. Sizlere yayın yapmaya devam edeceğim. Çeşitli gruplar buraya toplanmış durumda. Ermeni grubunun saat 4 gibi gelmesi bekleniyor. Giresunlular burada. Şöyle göstereyim. Gençler de gelmiş. Özellikle gençlerin gelmiş olması çok gurur verici. Daha dediğim gibi otobüsler gelecek. Şu an aslında Büyükelçilik binasının önünde de bir grup var. Bakın bayrağımız ne güzel dalgalanıyor. Bize destek olan başka gruplar da görüyoruz. Trafik sıkıştı. Herkes hayretle bakıyor tabii. Rezidans şöyle. Sizlere bilgi aktarmaya devam edeceğim. Hoşça kalın. Şu an giderek kalabalıklaşıyor. Samsun'dan, Giresun'dan, yani daha doğrusu Samsunlu, Giresunlu gruplar. Gerçekten Türkiye sloganları atılıyordu. Tekrar bir Türkiye alabilir miyim herkesten? Karşıda da grup var.
Evet arkadaşlar, şu an Ermeni grup bizi saat 2'den beri bekletiyor. Saat 6'yı 10 geçiyor ve şu an gelmek üzereler. Şöyle önce size etrafı göstereyim. Bayağı polis geniş önlem aldı burada.
Pınarından su doldurur eline. Mavi boncuk takışına ölürüm Türkiye'm.
Şimdi müziği kapattık biz de. Caddenin karşılıklı iki tarafını kaplıyoruz. Onlar da önümüzden geçecekler.
Duyulmuyor Gökhan.
Şu karşıdaki bina da Büyükelçilik konutu.
Ses duyulmuyor. Gelenlerin hepsi genç meş. Lütfen saldırmayın, sakin olun, sağduyulu olun. Gelsinler geçsinler. Fiziki bir şey olmadığı müddetçe kimse onlara saldırmasın.
Arkadaşlar, sadece 100 kalabalık geliyor. Yaş oranı da çok düşük. Genelde 18 yaş altı çocuklar var. O yüzden herhangi bir saldırıya falan lütfen kimse temasta bulunmasın.
18 yaş altı çocuklar geliyormuş Ermeni grupta. TASC nazik davranılması konusunda uyarı yapıyor. Yayından ayrılmayın lütfen, gelmek üzereler. Şöyle bakın, polis her iki tarafı da sardı. Bir olay çıkmasını engellemek için. Sabahtan beri bekliyoruz.
Kız avuluna kelgende, Güldegen qar yerge tüşkende, Домбырамды аларман, yürek sazın çalarman, Qayğırğandı eş aytpa.
Bu yönden gelecekler. Bekliyoruz. Pankartlarımızla, bayraklarımızla bekliyoruz. Bakın öldürülen diplomatlarımız, TASC'ın gönüllü üyeleri, başkanları, halk, hepimiz buradayız. Saat 2 demişlerdi ama saat 6'yı geçti ve hala gelmediler. Ve şu an gelecek olan grupta da 18 yaş altı gençlerin çok çoğunlukta olduğu söylendiği için bizim ekip zaten saldırganlık yok, nazik olunması konusunda uyarıyor. Olay çıkmadan geçecekler önümüzden Allah'ın izniyle. Azerbaycan grubu da burada.
Paşinyan diye bağıracağım. Ondan sonra herkes Paşinyan Paşinyan diye bağıracak.
Paşinyan diye bağırılacağı söyleniyor. Bir türlü gelemediler sabahtan beri. Şimdi 2 dakikaya geliyor dendi. O yüzden canlı yayın açtım ama hala gelmiyorlar.
Switch to Chrome to stay in sync across devices, so your tabs go everywhere you go.
Evet, Mehter Marşımız çalmaya başlandı. Geldiler. Evet, şu an geliyorlar. Yerli yabancı basın da çok ilgi gösteriyor. Aslında gelmediler ama sabahtan beri burada coşku hiç, hiç kesilmedi. Gençlerimiz, çocuklarımız, yaşlılarımız, herkes burada. Beklediğiniz için teşekkür ediyorum ben de. Benim için de bir ilk olacak. Hep İstanbul'dan haberini yapardım. Şimdi birebir ilk defa yaşayacağım ben de bunu. Siz de lütfen izleyin, ihmal etmeyin.
Amerika'da bu tür protestolarda olay çıkması çok mümkün değil. Çünkü kurallar çok net. Polis çok geniş güvenlik önlemleri alıyor. Şu anda da ya bir anda buraya polis yığıldı. Gerçekten özellikle bisikletli polisler. Sabahtan beri vardı bir grup ama inanılmaz polis geldi. Evet, geliyorlar. Geliyorlar. Şu anda geliyorlar. Şu anda geliyorlar. Karşılık veriyoruz şu anda. Sadece Türkiye diye seslenilmesi söylendi bize. Böyle yapıyoruz şu an. Ermeni grup karşıda ağacın arkasından geçiyor şu an. Bariyerler var tabii ki. Karşılıklı şu an yuhalaşılıyor. Herkes bu tarafa doğru geldi çünkü önümüzdeki caddeden geçeceği söyleniyordu ama öyle olmadı. Gençlerimiz çok kanı deli akıyor. Milli duygular kabardı. Şimdi öbür tarafa doğru geçiyorlar. Tekbirler de atılmaya başlandı.
Aşağı inelim mi?
İlerliyorlar. Şimdi aşağıya doğru kayacağız. Evet. Oo. Şu an yakınlaştık. Şu an çok yakınlaştık. Şu an bakın çok yakınlaştık. Sesleri duyuyorsunuzdur herhalde.
Şimdilik yayını kapatıyorum. Hoşça kalın.
Melih Bektaş, Türk-Amerikan Ulusal Yönlendirme Komitesi Eş Başkanı. Bugün 24 Nisan, her sene olduğu gibi Ermeni yalanlarını, iftiralarını çürütmek ve ülkemizi, milli davamızı savunmak için Washington DC'ye gelmiş bulunmaktayız. Amerika'nın dört bir tarafından, Philadelphia'dan, Massachusetts'ten, Connecticut'tan, New York, New Jersey'den, Virginia'dan imkanı olan her vatandaşımız bugün burada görüyorsunuz, bir aradayız. İlerleyen saatlerde minibüslerle, kendi imkanlarıyla gelmek isteyen vatandaşlarımızın inşallah hepsi geldiğinde sayımız artacak. Şu an karşı tarafta Ermeniler gelmemiş bulunmakta. Biz burayı birazcık festival havasında olumlu, pozitif bir durumda bekliyoruz şu anda. Sizlere sadece birebir yaşadığım bir şeyi anlatmak istiyorum. Ben yaklaşık 3-4 seneden beri bunu görüyorum. 12, 13, 14 yaşındaki Ermeni çocuklarının, Amerika'da yaşayan Ermeni vatandaşlarının nasıl da bize karşı iftira, yalan dolu olduğunu gördüm. Çocuklar bizlerin önünden geçerken küfür, ağızları dolusu küfür dolu hareketler, el kol hareketleri. Bunları gördüğünce şunu anladık ki biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak çok saf ve temiz yaklaşıyormuşuz. Onların bize karşı olan kinini buraya gelip görmek lazım. Biz herkese sevgi doluyuz. Biz büyük bir milletin evlatlarıyız. Anadolu topraklarında herkese kucak açmışız. Tarihte bir şeyler yaşandı, o bu, buna çok detaya girmek istemiyorum ama şu elimde tuttuğum şeyi göstermek istiyorum. Bu mesajlardan bir tanesi Ermenistan'ın barış istemediği, Ermenistan'ın barış istediği ama Ankara'nın istemediği. Bu gerçekten çok doğru bir mesaj. Ermenistan'ın bulunduğu durum itibariyle etrafındaki ülkelerle iletişiminin, ticaretinin artması açısından barış sağlaması gerekiyor ve anlaşmalar yapması gerekiyor. Yalnız Anka, özellikle Amerika'daki bulunan Ermeni diasporası ve Avrupa'daki Ermeni diasporasının baskısıyla bunun önü açılamıyor maalesef. Bu Ermenistan'da yaşayan Ermeni vatandaşlarının aleyhinde bir durum haliyle. Başka bir örnek vermek gerekirse, az önce bahsettiğim Anka'nın diasporadaki Ermenilerin çocukları, genç yaştaki çocukları nasıl zehirlediğiyle ilgili, nasıl bize karşı kin dolu olduğuyla ilgili. Bugün umarım bunları görmeyiz ama maalesef her sene aynı görüntüleri görmek zorundayız.
Birleşmiş Milletler'in aldığı bir karar. Armenian case is not a genocide. Bu politikacıların, bu soykırım olayları politikacıların alabileceği bir karar değildir. İzninizle şu tarafa doğru dönebilirsek, burada da şimdi birazdan hazır olan pankartlarımız var. Onlara da yakın çekebilirsiniz ama bu bir siyasi karardır. Biz bunun siyasi olmadığını, bizler vatanımızı savunduğumuz için bir savaş olduğunu anlatıyoruz. Karşı tarafın anlaşılan bunu çok dinlemeye niyeti yok. Ama biz de buradayız. Türk milleti olarak, Türkler olarak güçlü bir şekilde her zaman elimizden geleni yapacağız. Teşekkür ederim.